Son periyottayız. NBA finallerinde, konferans finallerinde sizlerle beraberiz tekrar. Hemen serilere geçelim hızlıca. Efe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Daha doğrusu serilere geçmeden önce şu son maçları, 7. maçları bir konuşalım Efe. Herkesin çok fazla beklediği, çok fazla beklentisinin olduğu iki maç vardı. Phoenix Suns, Dallas Mavericks ve Milwaukee Bucks, Boston Celtics serinin 7. Maçları, yarı finallerin, konferanslarda yarı finallerin 7. maçları. Ama daha fare doğurdu diyebilir miyiz?
Vallahi öyle oldu.
Maçın bir tanesi neredeyse başlamadan bitti. Diğeri biraz oynandı. İkinci periyot, hadi ikinci periyotta da bir şeyler olacak gibi o hissettirdi zaten ama üçüncü periyodun başında, yani ilk yarının sonrasında zaten o da üçüncü periyodun ortalarına doğru zaten bitmiş gibi oldu. Neler söylersin iki maçla ilgili?
Ya şöyle, normalde 7. maçlardan böyle çok kaliteli bir basketbol beklenmez. Ama daha çok mücadele, daha çok rekabetçilik beklenir. Ya bu iki maçta da hiçbir rekabetçilik göremedik. Yani Boston Milwaukee serisinin maçının ilk yarısı belki, ikinci yarı orada da iş koptu. Phoenix herhalde en büyük sürprizdi. Yani hiç maça gelmeseler aynı sonuç çıkardı muhtemelen.
Ya Phoenix maçıyla başlayalım o zaman.
Tamam.
Birazcık irdeleyelim orayı. Phoenix Dallas maçı Phoenix'in de evindeydi. 7. maç.
Büyük avantaj aslında.
Büyük avantaj, ev sahibi avantajı. Ama şöyle bir şey var. Başka yönlerden de değerlendirebiliriz. Fakat bir Luka Doncic parantezi açmak istiyorum ben.
Evet.
Ben hemen kısaca Luka Doncic'le ilgili görüşlerimi dile getireyim. Sen de üzerine konuşursun. Bazı insanlar kazanmak için doğar. Luka Doncic'in yetenekleri tartışılır, ağırlığı ya da oyun IQ'su. Yani iyi yönden kötü yönden neleri iyi yapıyor, neleri doğru yapıyor tartışılır ama şu bir gerçek ki Luka Doncic net olarak kazanmak için dünyaya gelen insanlardan bir tanesi.
Kesinlikle.
Yani mental kuvvet burada şöyle bir şey. Yani pek çok yıldız gördük NBA'de bu zamana kadar. Ama belirli yerlerde hep tıkandılar. Hep o basamağı, o eşiği atlamakta çok zorlandılar. Ben şunu bu seride çok net hissettim ki özellikle 7. maçta. Luka Doncic'in karşısında Magic Johnson, Michael Jordan, LeBron James, Tim Duncan, böyle Kareem Abdul-Jabbar'dan falan bir 5 oluşturup karşısına koysaydınız Luka Doncic yine %100 inanarak o seriyi kazanacağına inanmış bir şekilde oynardı.
Oynardı.
Bunu çok net hissettirdi. Hiçbir şekilde etkilenmiyor. Trash Talk'u da artık bayağı bir öğrenmiş görünüyor zaten.
Bayağı bu seride bayağı kullandı o özelliğini ya.
Sen neler söylersin yani Luka Doncic bambaşka bir seviyeye geçti bence.
Ya mesela onun başka bir örneği de Booker dağıldı. Özellikle 7. maç Booker tamamen dağılmıştı. Luka Doncic diğer süperstarlar gibi böyle çok hırslı, çok kendini parçalayarak oyunu oynamıyor. Bayağı gülerek oynuyor ve bu rakip için de çok sinir bozucu.
Ya attığı bütün sayılardan sonra sürekli birilerine böyle yani irite edici bakışlar.
Bakış atıyor. <laughs> Çok rahat.
Yani kardeşim sen ne yapıyorsun? Böyle bıyık altından gülmeler. Bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Kimi zaman tribünden birini gözüne kestiriyor. Kimi zaman sahada onu savunan birine karşı.
Haliyle ya bu hem kendine olan özgüveni, yani kendine ne kadar güvendiğini gösteriyor.
Çok özgüvenli ya.
Bir yandan da karşı tarafı tamamen ya tahrik ediyor ama tahrik etmesi kimileri için işte ekstra motivasyon sağlar.
Tahrik ediyor.
Ama karşı tarafı yapmış olduğu bu tarihle beraber tamamen oyundan da sindiriyor. Yani en azından 7. maçın özelinde böyle gelişti senaryo.
Ve bence Booker'ı mesela orada paramparça etti. Yani psikolojik olarak paramparça etti. Şimdi Suns'da Booker'ı devre dışı bırakınca özellikle hücumda gördük ilk yarı 27 sayı atabildiler. Bu tamamen Booker kaynaklı bir şey.
Oraya da bir parmak basalım ister.
Ya gerçekten inanılmaz.
27 sayı nedir ya? Allah aşkına. <laughs> Ya Euroleague'de bir çeyrek de atılıyor artık 20. Yani NBA'de tamam playoff yarı finalindesin. Hani buralarda kemik sesleri geliyor olabilir.
Bu değil ama ya.
Ama bu değil yani 27 sayı maç sonunda Luka Doncic'in izlemişindir röportajını.
Bu değil yani. Ve son
Soruyorlar Luka Doncic'e. İlk yarı bittiğinde Phoenix'in 27 sayısı, senin de 27 sayın vardı. Bundan haberdar mıydın yani? Bunun farkında mıydın? Tabii ki farkındaydım diye böyle yine gülerek orada bile aşağılamaya devam etti yani rakibi.
oraları <laughs> ya çok şeydi. Bütün seri aslında böyle geçmedi. Ya son maça bakanlar diyebilir ki ya bu seri niye 4-0 bitmedi? Ama aslında seri öyle değildi. Yani Phoenix'in çok üstün olduğu maçlar oldu. Dallas'ın ucu ucuna kazandığı maçlar oldu. Ama son maçta Phoenix Suns herhalde son 2 yılın en kötü oyununu oynadı ya kendi özelinde.
Çok kötü oynadılar. Yani kabul edilebilecek derecede bir kötü oyun değildi ki zaten maç bitti. 40 sayıya çıkardılar. 40 sayıyla da öyle rolanti bir şekilde yani son çeyreğe Dallas çıkmasa sahaya, tüm kadroyu kenara çekse, topu verseler 5 kişi Phoenix siz oynayın dese zaten 40 sayı atamayacaklardı.
Bu kadar olurdu zaten yani. Atamazlar.
Yani atamayacaklardı. Böyle bitmesi çok tabii acı verici oldu. Yani çünkü beklentiler çok yukarı çıkmıştı. Diğer beklentinin çok yukarıda olduğu seriye geçelim istersen. Milwaukee Bucks, Boston Celtics, eğer Phoenix'le ilgili söylemek istediğin son bir cümle varsa.
Valla Phoenix işte Chris Paul geri döneceğiz demiş. Bakacağız. Pek bir şey denmez çünkü ya böyle bir maçtan sonra ne diyebiliriz?
<laughs> Bakacağız. Orada şimdi tabii soru işaretleri de daha çoğalmaya başladı. DeAndre Ayton meselesi, maksimum kontrat.
Tabii takım ne olacak belli değil şu an.
Takım ne olacak belli değil. Bir de kötü yenildiler.
Evet
Yani bu belirli taşları yerinden oynatabilir. Tamam, geçen sene rüya gibi bir sezon. Ama en azından bu sene de başarılılar. Yani başarısız diyemeyiz ama bu son maç hiç olmadı ya.
bu son maç olmadı hiç ya. Hiç olmadı yani.
Yani burada birazcık böyle bir mücadele ederek yani 10 sayıyla 15 sayıyla kaybedilmiş falan olsa tamam dersin. Oyun olarak da hiç yoktu yani.
Evet.
Hatta bak 30 sayıyla da kaybedersin de oyun olarak bir şey ortaya koyarsın yani. Luka Doncic. Tabii diğer taraftan Spencer Dinwiddie falan da parantez açmak lazım ya. O da inanılmaz oynadı gerçekten.
İnanılmaz bir de baskı yaptılar ya.
Ya Brooklyn'de de zaten benim en çok sevdiğim oyunculardan bir tanesiydi. O görünmeyen kahraman. Ya görünmeyen de değil zaten. Brooklyn'de genellikle herkes sakat olduğu için <laughs> hep elini taşın altına koyan insanlardan bir tanesi Spencer Dinwiddie ama burada da aslında ne kadar büyük bir star olduğunu, yani daha doğrusu şu anda bulunduğu konumdan çok daha iyisini hak eden bir Spencer Dinwiddie var bence. Zaten ortam oluşsa onunla ilgili bir takımın direkt net birinci oyuncusu olur. Onu gösteriyor her...
Onun şanssızlığı hep yanında çok daha büyük starların olması.
İşte evet. <laughs> Maalesef öyle. Ama o top sakalı, afro saçları böyle 80'lerden fırlama imajıyla beraber gerçekten Luka Doncic'in çünkü olmadığı yerde o devreye girdi.
Çok şey kattı yani.
30 sayı attı Spencer Dinwiddie yanlış bilmiyorsam. Çok rahat kazandılar. Onlar için çok rahat bir seri oldu. Daha doğrusu serinin 7. maçı oldu. Seri çok zordu ama kendileri bile beklemiyorlardı bunu.
Bu kadar kendileri bile bu kadar beklemiyordur bence yani.
Geçelim Milwaukee Bucks Boston Celtics serisine. Bir diğer beklentilerin çok yüksek olduğu, herkesin saati de güzeldi bu arada. Maçın saati de güzeldi.
Evet.
Herkes çayını kahvesini aldı. Ekranların başına geçti. Maç başladı. Tutuk başladı. Böyle mi devam edecek derken bir yerden sonra o seri de kırıldı.
Ya bence bu mesela Milwaukee de kaybetti. Onlar da son şampiyon olarak gelmişlerdi ama ben Suns için söylediklerimizi Milwaukee için söyleyemiyorum mesela. Çünkü Middleton'ın eksikliğini artık bütün seri boyunca yaşadılar ve Giannis bence inanılmaz oyun oynadı. Ama onun da artık maçın ikinci yarısında pili bitti. Yani en son kenara alındığında belki görmüşsündür, böyle yatar pozisyondaydı bench'te. Yani tamamen Giannis'in pili bitti. Bir de Celtics inanılmaz üçlük attı ya.
Çok attılar.
22 ve rekor kırdılar, 7.
22 attılar.
maç rekoru.
22 üçlük attılar. Tabii diğer tarafı da söylemek lazım. 4.
<laughs>
4. Seriyi bitiren de bu oldu zaten.
Ya böyle kazanma
%12 yüzdeyle 4 üçlük. Tabii Khris Middleton herhalde Giannis'le Khris Middleton kaç yıldır beraber oynuyorlar. Herhalde Giannis ilk defa Khris Middleton'ı bu kadar çok aradı.
tabii kesinlikle.
Yani dış şutta bu kadar büyük fark oluşunca sokamadılar da. %12 zaten o eli de hiç bulamadılar.
Hiç hiç olmadı.
Yani işte Lopez buralarda biliyorsun geçtiğimiz yıllarda da hep devreye giren çok X faktör olan bir oyuncuydu ama o da beceriyor. 6'da 1 falan oynadı yanlış bilmiyorsam Brook Lopez'de. Ama o dışarıdan şut katkısını bulamayınca Giannis'in de içeride oynamak bir de ekstra zaten efor istiyor.
Efor istiyor yani.
Yani Giannis gel dermenlerine karşı savaşan bir Don Quixote'muş misaliyle sürekli ekstra yani bir efor sarf edecekken 5 efor. Çünkü biliyorlar zaten hemen ikili sıkıştırmalar, üçlü sıkıştırmalar.
Ve Celtics yani sezon boyunca belki ligin en iyi savunma yapan 2-3 takımından biriydi. Bu seride de yani bu son maçta da çok iyi savunma yaptılar. <clears throat> Baktılar Giannis'in de pili bitti. Tamamen Giannis'e yüklenip ve kenarlardan Giannis yan parçadan hiçbir şey alamadığı için artık oyun tamamen onun üzerine kaldı. Giannis de orada durdu yani. Mecbur durmak zorunda kaldı.
Yani Milwaukee o eli bulamadığı gibi daha doğrusu ya kitlenmesi daha kolay bir takım oluyor.
Kitlenmesi daha kolay bir takım oluyor o zaman.
Diğer taraftan da Pritchard falan çıktı böyle acayip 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 işler falan yaptı.
Absürt absürt işler.
Ya tam herhalde bir senaryo nasıl işlemesini istemiyorlarsa tam o şekilde bir 7.
Hepsi öyle oldu.
maç senaryosu işledi kendilerinin aleyhine.
Ya Grant Williams mesela 27 sayı attı. İnanılmaz bir X faktör bu mesela Celtics için.
Aynı.
Bucks'ın yanında, Giannis'in yanında bir kişi yok ama.
Çünkü yani Jaylen Brown, Marcus Smart, hatta Jayson Tatum maça tutuk başladılar.
Onlar zaten yapıyordu yani.
İlk periyot yani böyle bir ne oluyor dedi herkes.
TD Garden'dan kolay değil çıkmak tabii ki ama herhalde bu maç dedim yani Milwaukee'nin birazcık daha kontrolünde geçermiş gibi bir havası vardı. Fakat öyle olmadı.
Çok çok değişik bir iki maç izledik ya. Özellikle Phoenix Suns maçı ama bu maç da öyle çok hani normal bir maç diyebileceğim bir maç değildi. Bucks Celtics'in 7. maçı.
Jayson Tatum için neler söylersin? Maça tutuk başladı ama sonrasında tabii sonunu çok iyi getirdi.
Bence müthiş bir seri oynuyor ya. Artık yani o süperstar mı sorusunu geçiyoruz gibi. Ya ben Tatum'da en azından öyle hissediyorum.
Miami maçında tam olarak <laughs> Miami maçını şey atalım, parantez içine alıp onu şu anlık görmeyelim istersen.
Ya <laughs> ona
Oraya da değinelim hadi.
ya Heat ilk maçı kazandı.
Madem konusu açıldı.
Butler inanılmaz oynadı. Bence Butler zaten playoff'un şu ana kadar en iyi oynayan 2-3 isminden biri. Ama bence Celtics çok yorgun. Yani Heat çok daha fazla dinlendi. Celtics pazar günü maç oynadı. Bence o maçı izlerken onu ben hissettim yani. Yine ona rağmen bayağı iyi bir maç götürdü aslında Celtics takım olarak. Ama Smart yoktu, Horford yoktu.
Hı.
Onun da etkisiyle Heat bu maçı çaldı. Ama Celtics mesela dönüp kendilerine şunu demiyorlardır: Ya nasıl ilk maçı verdik? Bence zaten verilebilecek ilk tek maç bu maçtı yani. Seri yeni başlıyor bence Celtics için. Biraz dinlenmeye ihtiyaçları var.
<laughs> Bunu vermeye hakkımız vardı zaten. Biz de verdik diye düşünüyor olabilirler şu anda.
Bence vardı ya. <laughs> Abi Milwaukee serisi felaketti.
Jimmy Butler tabii. Diğer tarafta da Jimmy Butler etkisi 41 sayı. Onun için neler söylersin?
Valla o müthiş bir performans gösteriyor ama bu Heat için çok iyi bir senaryo değil. Yani seri devam ettikçe bütün Heat'in hücumu Butler'ın üzerine yıkılacaksa Celtics bir yerde buna zaten dur der. Yani Giannis'e dediler, Butler'a da derler.
Giannis'e demiş takım Butler'a hayranlar diyorsun yani.
Der yani.
Abi Butler'ın da böyle bir deli inadı var. Biliyorsun o Minnesota'da yaşadıklarını, siz geçin karşıya ben tekim, hepinize karşı oynarım. Sizler adam mısınız? Sizler oyuncu musunuz? Siz kazanmayı <laughs> istemiyorsunuz falan. Ben birazcık da mübalağa ediyorum ama işte birkaç yıl öncesinden çıkan o biliyorsun antrenman maçı çok konuşulmuştu. Dışarı sızan bilgilerle beraber. Değişik bir oyuncu. Yakın dönemde biliyorsun zaten bench'te de çok büyük kavgalar oldu Udonis Haslem'le falan beraber.
Evet.
Yani Butler kontrol etmesi zor bir oyuncu ama galiba o da buradan besleniyor artık. Yani öyle bir enerjisi var.
Ve bence Heat'in atmosferi çok artık o kadar kaotik değil ya. Ya Butler aslında oraya biraz uyum sağladı. Heat de ona uyum sağladı. Ya diğer oyuncular da ona uyum sağladı.
Ama çok yakın dönemde işte bu Udonis Haslem'le beraber, Spoelstra'yla falan beraber bu bench'te yaşamış oldukları o kavga abi büyük de bir kavgaydı bu arada. Yani orada
Bence Spoelstra da oradan besleniyor ya. Spoelstra'nın Wade'le falan da kavgaları vardı ya. Böyle çok kritik anlarda. LeBron'la anlaşamadığı dönemler de olmuştu.
ya Wade'le LeBron falan ama farklı karakterler. Onlar bir kavga yapıyorlarsa kazanmak için yapıyorlar. Yani bir şeyi daha geliştirmek için. Butler birazcık da arıza bir tip. Yani birazcık demeyelim, bayağı bir arıza tip.
Kesinlikle. Bayağı arıza.
Ama bu arıza tipi yönetebiliyor olmak da o da ayrı bir meziyet.
Bence şu ana kadar başarılılar. Yani en azından bu playoff'ta tabii ki de oluyor bir şeyler. Bence belki de arkada bir sürü şey olurdur, haberimiz yoktur ama en azından gördüğümüz kadarıyla şu an işler fena gitmiyor. Onların çözmesi gereken en önemli nokta hücum. Çünkü Heat iyi savunma yapıyor, iyi baskı yapıyor. Dün mesela Celtics'in kısalarına iyi baskı yaptılar. Ama bir yerde hücum sadece Butler'a kalacaksa Mesela Bam Adebayo'nun orada artık bir şeyler yapması lazım. Dün Horford yokken bir şeyler yaptı ama yine de yeterli mi dersen hayır, bence yeterli değil. Artık orayı darmadağın etmen lazım senin, özellikle Horford yokken. Ama şimdi Horford döndüğünde bence orada duvara çakılacak yani.
Geçelim diğer seriye istersen.
Tabii ki.
Finallerde Dallas, Dallas Mavericks, Golden State Warriors. Bu seri için neler söylersin? Son konumuz oluyor bu arada.
Valla burada şimdi Golden State topu paylaşan ve daha hızlı oynayan bir takım. Dallas'ta Luka Doncic özeliyle, yani Luka Doncic'ten bir şeyler üreten bir takım. Aslında biraz şeye benzetiyorum ben. Golden State ve Cleveland karşılaşmalarını. Çünkü Cleveland da öyleydi. Yani daha çok LeBron temelli, LeBron'un oyunu yönlendirmesiyle yarı sahada oynayan bir takımdı. Ama Dallas'ın en büyük özelliklerinden biri kısa savunması. Yani onlar da kısalara iyi baskı yapan bir takım. Şimdi buradaki en önemli olay Golden State'in kısalarına ne kadar baskı yapacaklar. Yani kim kimi daha fazla durdurursa daha avantajlı olacak bu seride. Çünkü iki takım da atıyor. Golden State zaten atıyor. Dallas Doncic'le birlikte zaten şu an çok yükseldi o hücum konusunda. Aynı zamanda Dinwiddie ve Brunson'dan da iyi katkılar alıyor. Burada en önemli faktör bence savunmalar olacak.
O zaman sana şöyle bir soruyla pas atayım. Bir tarafın Doncic savunması, bir tarafın Stephen Curry savunması. Sence hangi taraf başarabilir veya hangisini savunmak daha kolay, daha zor?
Doncic'i savunmak evet çok zor ama Curry'i savunmak sadece Curry'i savunmakla bitmiyor. Yani Curry'i savunurken o zaman başka bir taraf açık kalıyor. Klay Thompson diyebiliriz buna veya Jordan Poole diyebiliriz. Hatta Draymond Green'in kuracağı oyunları da buraya katabiliriz. O yüzden Curry'i savunmak her zaman daha zor. Çünkü Doncic birebir belki mücadele edip diğerlerini biraz boş bırakabilirsiniz. Ama şu an Golden State'in bu hanedanın en büyük özelliği buydu. Yani Curry'e yüklensen bile yanında bir sürü farklı adam var. Şu an, o yüzden bence Curry'i savunmak daha zor. Yani Dallas'ın işi daha zor.
Yani ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Yani NBA tarihinde herhalde savunması en zor adam muhtemelen bizim gördüğümüz Shaq'tı. Çok farklı bir yere değineceğim buradan. Shaq'tan konuyu alıp bambaşka bir yere getireceğim. Benim Shaq'tan sonra gördüğüm NBA'deki savunması en zor adam bence Stephen Curry.
Olabilir ya.
Çünkü NBA'in özelinde, basketbolun özelinde logodan üçlük atma olayını başlatan ve net olarak bunu başarabilen, bunu oyunun çok normal bir parçasıymış gibi oynamaya başlayan kişi Stephen Curry. Şimdi Stephen Curry çok hızlı da bir oyuncu. İlk adımı çok hızlı, inanılmaz bir crossover'ı var.
Müthiş, gerçekten müthiş.
İnanılmaz rahat yön değiştirebiliyor. İki elini de çok iyi kullanabiliyor. Ve mesafe tanımaksızın bir şut yeteneği var adamın. Onu logoya kadar çıksan, yarı sahadan savunmaya başlasan mümkünat yok çünkü vurup geçiyor. Ve 5'e 4 hücum yapıyor zaten.
Kesinlikle.
Orada da istediği her türlü şeyi kullanabiliyor. Yani oyun görüş de çok iyi olduğu için ya kendi potaya gidiyor ya boş arkadaşını buluyor. Ya orada tamamen onun eline kalıyor iş ve çok büyük oranda da zaten çok doğru oynuyorlar o hücumları. Şimdi araya mesafe koysan, bir iki adım geriden alayım desen bu sefer logodan kaldırıp atıyor.
Tabii.
Yani ben NBA tarihinde gerçekten Shaq'la beraber savunması bu kadar zor bir oyuncuyu Sadece elbette ki çok zor oyuncular oldu. Yani LeBron'u savunmak da çok zor vesaire falan ama
Hele şut attığı bir gün LeBron da çok zor savunuluyor.
aynı şekilde ama hepsinin bir şekilde teknik olarak bir çözümü var. Ama Stephen Curry'nin teknik olarak çözümü yok. Yani Stephen Curry'yi Stephen Curry yapan da budur. Yani Stephen Curry'yi sevmeyenler, haterlar tırnak içinde sadece üçlük atan bir oyuncu gibi görebilirler ama Stephen Curry üçlük atan oyuncudan çok çok daha ötesi. Yani basketbolu değiştiren adam.
Çok daha fazla.
Yani şu anda oynanan basketbolu kurgulayan ve temelini de bayağı bir temelini yani.
Kurgulayan oyuncu bence yani.
Onun yanında tabii yardımcılar da vardı ama temelinin böyle hatta bir iki katını da inşa etmiş bir adam. Onun için ben de seninle aynı fikirdeyim. Stephen Curry'yi durdurmak bu seride daha zor olacak. Bakalım neler göreceğiz.
Onu durdurmak için çünkü herkese aynı savunmayı yapman gerekiyor. Yani sadece Curry ile kalan bir durum değil. Curry'ye istediğin kadar baskı yap. Diğerleri ne olacak?
Klay Thompson mesela inanılmaz oynuyor. Adam hiç 2 sene ara vermemiş gibi.
Yani Curry aynen öyle ve Curry'ye mesela Curry'ye yardımcı savunma getirmek de manası yok. O zaman da başka bir şekilde sayı buluyorlar. Orada da Draymond Green olaya giriyor mesela.
Ya Curry'e karşı eksilmemen lazım.
Hep evet.
Eksilmeden onu yakından savunabilmen lazım. Yani geçilmemen lazım. Ve NBA'de böyle bir oyuncu yok. Curry istediği oyuncuyu istediği şekilde yani logonun oraya çıktıktan sonra Curry'e karşı yapabileceğiniz çok bir şey yok. Ya faul yapacaksınız.
Ve bunu bütün maç yapamazsın mesela yani.
Ve bütün maçta yapamazsın zaten. Öyle bir eforun da yok.
O yüzden yani ben her zaman Golden State'in, iyi bir Golden State'in sırf bundan dolayı bile çoğu seriye ben önde başladığını düşünüyorum. Ya ben Dallas serisinde de mesela Doncic inanılmaz bir playoff geçiriyor. Gerçekten bence tarihi bir playoff geçiriyor. Dallas bayağı iyi oynuyor. Takım olarak iyi işler yapıyor ama işte buralarda Golden State ve Curry hep fark yaratıyor. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Suns mesela tecrübeli bir takımdı ama o tecrübe Chris Paul'dan kaynaklı bir tecrübeydi. Yani geriye kalanlar daha genç oyunculardı. Burada mesela Golden State şu an playoff'ta kalan 4 takım içinde en tecrübeli takım. Ya buraları artık ezbere oynamayı bilen oyuncularla oynuyorlar. Yani Green, Curry, Klay Thompson. Mesela Dallas tecrübe engeline acaba burada takılacak mı? Bu bence önemli bir soru.
Son sorum hemen çok kısa olarak sonuna geldik artık programımızın. Kim geçer sence? NBA finalini kim oynar?
Ben Golden State'in geçeceğini düşünüyorum. Diğer taraftan da Celtics'in geçeceğini düşünüyorum.
Golden State, Celtics finali dedin. Bakalım, ben <laughs> henüz bir tahminde bulunmuyorum. Göreceğiz, birkaç maç daha oynansın.
Valla bu playoff tahmin edilmesi en zor playoff'lardan biriydi.
Zor. Ben de diğer taraftan Golden State'i bekliyorum. Yani çok büyük oranda Golden State'in geçeceğini düşünüyorum ama Heat Celtics serisini kestirmek çok kolay değil benim için de şu an için.
Belli olmaz diyorsun. Biraz daha ilerleyince düşünürüz.
Bakalım göreceğiz. Ağzına sağlık Efe.
<laughs> Teşekkürler senin de.
Bir son periyotun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Konferans finallerini konuşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.